üç eksen frezeleme video serimize hoş geldiniz. üç eksen operasyon menülerini incelemeye başlamadan önce iki buçuk eksen ve üç eksen kavramları arasındaki farklılıktan bahsetmek istiyorum. iki buçuk eksen ve üç eksen arasındaki temel fark, kesmede kullanılan hareket eksenlerinin sayısı ve bu eksenlerin hareketleridir. iki buçuk eksen işlemlerde takımı üç eksende hareket ettirebiliyoruz. Fakat aynı anda iki eksende aktif halde kesme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. iki buçuk eksen frezelemede genellikle X ve Y eksenlerinde kesme işlemi yapılır, ardından Z ekseniyle derinlik verilir. üç eksen frezelemede ise tezgah üç ekseni de aynı anda çalıştırıp sürekli değişimle hareket ettirebilir. Bu yüzden kalıpçılık gibi formlu üç boyutlu parçaları işlerken üç eksen operasyonlardan faydalanıyoruz. Tek yaz blog hesabımızda üç eksen operasyonlarımızın detaylı açıklaması bulunmakta. Bunu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak inceleyebilirsiniz. üç eksen operasyonlarımızı iki menü altında inceliyoruz. H S R ve H S M olarak. H S R operasyon menümüz altında kaba operasyonlarımız, H S M altında finish operasyonlarımız mevcut. Kaba operasyon olarak dört kaba bir ara kaba operasyonumuz, H S M operasyonları altında yirmiye yakın finish operasyonumuz mevcut. Video serimiz boyunca detaylı bir şekilde menüleri inceleyeceğiz zaten. Makaleyi de açıklama kısmına bırakacağım. Yazılı makalemize oradan erişim sağlayabilirsiniz. İşleme parçamı açıyorum. Bu parçada ortada bulunan adaları üç eksen operasyonla işlemeye çalışacağız. Adaları işlemeye geçmeden önce parça üzerine kutu bir stok vermiştik. Bu stoğun aradaki kanallarını normal havuz operasyonuyla boşalttık. Şöyle gösterelim. Aradaki alanları havuz operasyonlarıyla boşalttık. Üzerine bulunan adalar için de üç eksen operasyonlarımızdan faydalanacağız. SolidCam üç D işlem menüsüne geldim. Burada H S M'de finish operasyonlarım, H S R'de de kaba operasyonlarım mevcut. H M kaba ile bu parçayı işlemeye çalışacağız. H M kaba operasyon menümü açıyorum. üç eksenin operasyon menüsü iki buçuk eksenden biraz farklı. Menüyü beraber inceleyeceğiz. Geometri kısmında öncelikle hedef geometrisi geliyor karşımıza. Zaten parçayı C A M ortamına aktarırken bir hedef model tanımlamıştık. Bu hedef model otomatik bir şekilde buraya çekilmiş oluyor. Eğer bu parçada işlem yaparken farklı bir hedef üzerine çalışacaksanız buraya yeni diyerek yeni bir hedef model tanımlayabilirsiniz. Yüzey toleransı ve mikrofrezeleme değerlerimizi değiştirebiliriz. Kavis yüzey uygulama metodumuz var üç eksen operasyonlarda kullandığımız. Kavis yüzey uygulama metodu sayesinde belirleyeceğimiz takım çapının girebileceği radüslere büyük takımlarla, kaba takımlarla girmeyi önlemiş oluyoruz. Radüsleri daha sonra küçük bir takımla daha hassas bir şekilde işlememize yarayan imkanımız kavis uygulama metodumuz.
Takım olarak on altılık bir parmak frezi alacağım. İşleme sınırları çalışma alanımızı belirlediğimiz kısım, burada iki tane seçeneğimiz bulunmakta. Otomatik ve kullanıcı tanımlı. Otomatik dediğimizde C A M bizim için model için alan kutu bir sınır oluşturuyor. Bu sınırın içerisinde kalan bütün alanları, bütün yüzeyleri yapacağımız operasyonu yansıtıyor. Eğer parçanın tamamını işleyecekseniz ve bu işleme sınırları parçanızın doğru alanların içine aldıysa otomatikle devam edebilirsiniz. Ama lokal özel bölgelerde işlem gerçekleştirecekseniz eğer kullanıcı tanımlı yöntemini seçmelisiniz. Ben bu parçada bulunan üç adayı da farklı yöntemlerle boşaltacağım. Yani lokal bir işleme gerçekleştireceğim. O yüzden işleme sınırlarından kullanıcı tanımlı diyor. Kullanıcı tanımladıktan sonra burada karşımıza işleyeceğimiz özel bölgeyi, lokal bölgeyi seçebilmek için farklı yöntemler çıkıyor. Buradan uygulanan bir yöntemle çalışmak istediğiniz özel bölgeyi, lokal bölgeyi tanıtabilirsiniz. Kullanıcı tanımlı sınır yöntemiyle bir sınır seçeceğim ve yapacağım operasyonu H M Kaba operasyonunu belirlediğim sınır içerisinde yansıtmasını isteyeceğim. Yeni diyerek çalışmak istediğim sınırı belirtiyorum. Bu sınır içerisinde kalan alana yaptığım operasyonu yansıtmasını istiyorum. Onayladım. Takım çalışma alanının içerisinden, dışarısından veya ortasından ilerlesin diyebilirsiniz. Ortasından ilerlemesini istiyorum zincirin. Pasolara geldiğimizde tabanda ve duvarda bırakacağımız talaş miktarlarına karar veriyoruz. Tabanda ve duvarda sıfır üçlük bir talaş bırakmak istiyorum. Dilerseniz duvarda farklı, tabanda farklı bir talaş miktarında bırakabilirsiniz. Talaş miktarlarımızı girdikten sonra tolerans zaten kendi otomatik olarak güncellemiş oluyor. Çok müdahale etmemizi gerektiren bir durum kalmamış oluyor. Aşağı adımlamada her sefere ne kadar paso kaldırarak bu işlemi gerçekleştirmek istiyorum, ona karar vereceğim. bir bir kalabilir. Yana kayma gerçekleştirirken bunu takım çapının yüzdesi cinsinden bir değer olarak verebilirsiniz. Veya milimetre cinsinden sekiz milimetre yana kay, beş milimetre yana kay gibi milimetre cinsinden de yana kayma miktarınızı belirleyebilirsiniz. Takım çapının yüzde kırkı kadar yana kaymasını istiyorum. H M Kaba operasyon menüsü ile kalıpçılık parçalarımızı işleyebiliriz. Pasolar menüsünün en altında yana kayma tipi var. Seçeceğim geometriyi spiral bir yöntemle, dişi, kaviti bir yöntemle veya kor erkek yöntemle işleyebilirim. Şu an seçtiğim zincir bir dişi geometriye sahip bir form. Bu yüzden bu geometriyi diş metoduyla işleyeceğim. Dilerseniz yumuşatma metodunu buradan aktif hale getirebilirsiniz ve ne kadarlık bir yumuşatma uygulayacağınıza ikinci pencereden karar verebilirsiniz. Pasolara geri döndüğümde sağ tarafta işleme seviyelerim var. Bu operasyonu nereden nereye kadar işleyeceğime karar vereceğim. Dilerseniz bunu hedeften veya stoktan C A M'e otomatik olarak buldurabilirsiniz veya işin üst ve alt düzlemine kendiniz de müdahale edip değiştirebilirsiniz.
Pasolara karar verdikten sonra bağlantılara geliyorum. Tırmanarak düz yönlü, konveksiyonel, ters yönlü veya çift yönlü hem giderken hem gelirken bir kesim yapmasını isteyebilirsiniz operasyonunuzun. Bağlantıların ikinci penceresinde girişlere geliyorum. Burada takım helisel bir şekilde girsin veya dik bir giriş sergilesin diyebilirsiniz. Helis dediğiniz takdirde burada giriş açısını ve rampa kaymasını değiştirip müdahale edebilirsiniz. Helisel bir şekilde girmesini isteyelim. Strateji kısmına geldiğimizde burada yüzeyde kalma aralığımızı arttırıp azaltabiliriz. Kalkışlardan da eğer takımın kalkması gerekiyorsa hangi güzergahı takip ederek kalkması gerektiğine de buradan karar verebiliriz. Ardından operasyon menümü kaydedip hesaplıyorum. Hesaplamamız tamamlandı. Seçtiğim bölge, işleme sınırlarında seçtiğim bölgeye H M kaba yönteminin dişi metoduyla takım yollarımızı çıkarmış olduk. Giriş yaparken spiral bir giriş sergiledik. Dilerseniz bunu giriş kısmından dik giriş diyerek de düzenleyebilirsiniz. Bağlantıların giriş penceresinden girişimi helisel ile dik giriş olarak düzenlemiş oldum. Operasyon menümü kaydet kopyala diyerek diğer iki formları da işlemek istiyorum. Birinci geometrimizi dişi yöntemiyle işledik. İkinci geometrimizi spiral, son geometrimizi de kor yani erkek yöntemiyle işleyelim. Menümü kaydet kopyala diyorum. H M kaba operasyonuyla diğer parçalarımı da işlemek istiyorum. Menüyü kaydedip kopyaladığım için bir önceki menü birebir aynı şekilde geldi. Takım olarak yine on altılık bir parmak freze kullanacağım. İşleme sınırlarımı düzenleyeceğim. Artık işleme sınırına oradaki geometriyi seçmek zorundayım. İşleme sınırlarında nereyi belirtirsem C A M takım yollarını belirlediğim işleme sınırının içerisine yansıtacaktır. İşleme sınırımı belirledim. Onaylıyorum. Yine takım zincirin dışarısından, ortasından veya içerisinden ilerlesin diyebilirsiniz. Teğetseli görmezden gelmenizi rica edeceğim. Şu an teğetselde ufak bir bug var. İçeriden, dışarıdan veya ortadan yöntemlerinden biriyle takımınızın zincirin neresinden takip edeceğine karar verebilirsiniz. Pasolar olarak yine sıfır üçe sıfır iki kalabilir. Aşağıda nanomuzu biraz daha sıklaştırabiliriz. Yöntem olarak bu ortadaki yöntemi dişi yöntemiyle değil spiral yöntemiyle işlemek, onun oluşturacağı takım yollarına bakmak istiyorum. Yumuşatma değerimizi aktif hale getirip ikinci pencereden ne kadarlık bir yumuşatma uygulayacağımıza karar verebiliyorduk. Bağlantılardan bu sefer de tırmanarak tek yönlü bir kesim gerçekleştirmesini istiyorum. Menümü kaydedip hesaplıyorum.
Ortada bulunan geometrimizi H M kabanın spiral yöntemiyle işlemeye çalıştık. İşleme yaparken tek yönlü bir kesim yap dediğimiz için pasoları birbirine bağlarken bu kırmızı kalkma hareketlerini sergiledi. Bunları daha minimuma düşürmek için tek yönlü değil de çift yönlü bir kesim yapabiliriz ilk parçadaki gibi. Son geometrimi de H M kabanın core erkek metoduyla işlemek istiyorum. Menümü kaydet, kopyala diyeceğim. Takım olarak yine on altılık bir parmak frezeyi kullanacağım ama işleme sınırlarımı düzenleyeceğim. Yeni diyorum. Operasyonumu yansıtmak istediğim sınırı seçtim. Pasolardan talaş miktarlarımı, yana kayma, aşağı miktarlarımı düzenleyebilirim. Yana kayma tipini erkek bir parça işlediğim için artık core yani erkek yöntemine dönüştürüyorum. Bağlantılardan parçayı da çift yönlü bir şekilde kesmek istediğimi söyleyip kaydedip hesaplıyorum. Soldaki geometrimizde H M kabanın core erkek metoduyla işledik. Yaptığımız operasyonun simülasyonlarına bakalım. İşlere sağ tıklayıp simülasyon diyorum. Katı simülasyondan yaptığımız işlemleri inceleyelim. İlk önce ortadaki adaların çevresini bir havuz operasyonuyla boşalttım. Daha sonra parçaları lokal olarak belirleyip her biri için farklı bir H M kaba operasyonu denedik. Simülasyonumuza bakalım. Öncelikle havuzumuzu boşalttık. Ardından birinci geometrimizi dişi cavity yöntemiyle boşalttık. Ortadaki parçamızda H M kabanın spiral yöntemini denedik. Son parçamız için de H M kabanın core yani erkek yöntemini denedik. Burada bir parmak freze kullandık ama dilerseniz küresel bir takımda tercih edebilirsiniz.